Çatal ve kaşıktan önce geliyor. Her daima fırça elimizde.
Sanat tutkusundan vazgeçmedi, elli dört yaşında girdiği üniversiteyi dereceyle bitirdi. Şimdi ise kendisi gibi sanat aşığı olan gençlere ışık oluyor.
Aslında çok güzel bir olay. elliden sonra herkes yaşasın bence.
Mersin'de yaşayan altmış bir yaşındaki Gönül Hanım, seramik sanatına olan ilgisiyle adeta göz kamaştırıyor. iki bin yirmi üç yılında dereceyle bitirdiği seramik bölümünden mezun olduktan sonra kendi atölyesini kuran Gönül Pamuk burada birçok gence yol gösteriyor.
Bu arada da gençlere, işte öğrencilere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bizler şu anda sanata olan merakıyla dikkatleri üzerine çeken Gönül Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sanat aşığı dedik size. Doğru mu söyledik?
Evet.
İlerleyen yaşınıza rağmen okulu bırakmadınız. Süreç sizin için nasıl gelişti?
Aslında uzun hikaye tabii ki. Çocukluğumdan beri olan bir merakım var. Üniversite sınavına girdim. Daha önce alaylı olarak atölyelerde çalıştım. Çok seviyorum resmi. Disiplin olarak aslında resim aşığıydım. iki bin yirmide hocalarımın teşvikiyle üniversiteye girdim. Dört yıl güzel bir öğrencilik geçirdim. Seramik bölümünü kazandım ve birinci dereceye yakın güzel bir dereceyle de bitirdim. Çok güzel bir olay. İnsanın içsel duygularını dışa veren, onu toplumla paylaşan, paylaşmak çok güzel bir kere. Seramik bölümü benim için bir tık daha öne çıktı resimde. Çünkü biz toprağa aşığız. Anadolu medeniyetlerinde de biliyorsunuz birçok örnekler var kille. Bunlardan da ilham alarak tarihle de birleşiyor, arkeolojiyle birleşiyor. Duyguyla da birleştiğinde kilden çok güzel örnekler çıkıyor. Ve ben de okulu bitirdikten sonra kısa bir öğretmenlik dönemi yaşadım. Halk eğitim öğretmeni oldum. Bu arada da gençlere, işte öğrencilere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet.
Sizin için zor bir süreç olmadı mı? Sonuç olarak o dönemde sizden yaşça küçük öğrencilerle birlikte okudunuz.
Oldu tabii ki. Oldu.
Sizin için artıları neler oldu, eksileri neler oldu?
Aslında çok güzel bir olay. elliden sonra herkes yaşasın bence. Gençler biraz daha şey oluyor, hani onlarda da ışık var. Ama yaş ilerleyince daha çok bir artıyor okuma hevesi. Daha bilincinde oluyorsun. Korkuların olmuyor en azından. Yani başarma tutkusu yaş ilerleyince çok daha farklı oluyor. Mezun olduktan sonra da işte atölyemizi kurduk. Güzel gidiyor. Öğrencilere, işte arkadaşlara, çocuklara yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlar da bir şey alsınlar, kazansınlar, bu yolda ilerlesinler istiyorum. Toplumsal olarak güzel bir duygu. Verebildiysek ne mutlu bize.
Peki buradaki eserleri birileriyle buluşturuyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki. Yani gelenler bunlardan zaten ilham alıyor çoğu.
Yani bazen dağıtıyoruz, bazen saklıyoruz ama bir sergiye hazırlanacağım tabii ki inşallah. Seramik ve resim bir arada konsept yaparak en büyük şeyim Ankara LÖSEV'de bir sergi açmak ve onlara bağışlamak istiyorum.
Gelirini oraya başla.
Tabii ki öyle istiyorum. İnşallah bunu da başarırım.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Sanata aşık bir insan olarak böyle sanatlara merakı olan ama bir türlü adım atamayan kişilere ne mesaj vermek istersiniz?
Evet. Yani bir kere şeyli olsunlar, ne istediklerini bilsinler. İstiyorlar mı, istemiyorlar mı? İç duygularıyla çatışmayı bırakıp kesinlikle ben bunu istiyorum dediğinde atölyenin yolunu tutsunlar.
Burada da siz özel olarak ders veriyorsunuz o zaman.
Yardımcı oluyoruz onlara. Evet, olabiliriz. Hiç kimse içindeki duyguları bastırmadan atölye yolunu tutsunlar, içine girsinler bu işin.
Bir şey fark ettim. Bir de konuştuğumuzdan beri fırçayı elinizden bırakmadınız.
Yok, bırakmıyorum. Çatal ve kaşıktan önce geliyor. Her daima fırça elimizde. Kille ilgili olan objeler hep elimde duruyor. Onlar beni bırakmıyor.
Ben küçüklükte karikatür çizimi yapıyordum ama çok ilerletemedim tabii, geliştirme fırsatım olmadı. Ama kendisinin gençliğinden olan bir yeteneği varmış. Yani bunu çıkartmaya fırsat bulamadı. Artık hani bu devirde yetenekleri çıkartmak çok mümkün olmuyor. Ama kendisi bırakmadı, hedeflerinden vazgeçmedi. Üniversiteyi de dereceyle bitirdi. Hepimize de örnek oldu. Biz de inşallah onun izinden gideceğiz. Biz onun kadar başarılı olamadık. Ben iki senelik bir üniversite mezunuyum. Kendisi çok inat etti, çok mücadele etti ve dört yıllık bir üniversiteyi dereceyle bitirdi. Yani gurur duyuyoruz annemizle. Başarılarının devamını diliyoruz.
Peki size de soralım. Siz nasıl hissettiniz? Evde sürekli elinde kitap, kalem, fırçayla gezen bir anne var. Sizin içinizde farklı bir duyguları uyandırdı mı mesela?
Evet, ben kendim de zaten resim yapıyorum. Bizim e, arkadaşımla ortak atölyemiz var. Yani annemi tanıdığımızdan beri, çocukluktan beri öyle bir ilgisi var tabii. Bu bir süreç. Bu yakın zamanlarda oluştu yani ve devam ediyor. Gurur duyuyoruz gerçekten.
Teşekkürler.
Evlatlarınız sizinle gurur duyuyor. Çok da güzel örnek oldu.
Kendi, kendine has e, fırça tuşeleri var mesela. Değişik tarzda da çalışabiliyor.
Sanat aşkı hiç sönmeyen altmış bir yaşındaki Gönül Pamuk, el emeği göz nuru seramiklerini de düzenlediği sergilerde sanatseverlerle buluşturuyor.